5 Aralık 2019 Perşembe sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah sizlerle M.Ö. 469-399 yılları arasında yaşamış Yunan felsefesinin kurucularından Antik Yunan filozofu Sokrates'in anlattığı rivayet edilen bir öyküyü paylaşmak istiyorum. Bir gün bir tanıdığı Sokrates'e rastladı ve sordu. Arkadaşımla ilgili ne duyduğumu biliyor musun? Sokrates, bir dakika bekle diyerek adamın sözünü kesti. Bana bir şey söylemeden önce senin küçük bir testten geçmeni istiyorum. Buna üçlü filtre testi deniyor. Benimle arkadaşım hakkında konuşmaya başlamadan önce bir süre durup ne söyleyeceğini düşünmeni istiyorum. Birinci filtre, gerçek filtresi. Bana birazdan söyleyeceğin şeyin tam anlamıyla gerçek olduğundan emin misin? diye sordu. Hayır dedi adam. Aslında bunu sadece duydum ve derken "Tamam." dedi Sokrates. "Öyleyse sen bunun gerçekten doğru olup olmadığını bilmiyorsun. Şimdi ikinci filtreyi deneyelim. İyilik filtresini. Arkadaşım hakkında bana söylemek üzere olduğun şey iyi bir şey mi?" "Hayır, tam tersi." dedi adam. "Öyleyse diye devam etti Sokrates. Onun hakkında bana kötü bir şey söylemek istiyorsun ve bunun doğru olduğundan emin değilsin. Fakat yine de teste geçebilirsin çünkü geriye bir filtre daha kaldı. İşe yararlılık filtresi. Bana arkadaşım hakkında söyleyeceğin şey benim işime yarar mı? Hayır, gerçekten değil. Diyen adama Sokrates dedi ki, anlaşıldı söyleyeceğin şey ne gerçek ne iyi ne de faydalı o zaman neden söyleyeceksin ki evet arkadaşlar bugün duyacağınız konuşacağınız her şeyin gerçek iyi ve de faydalı olması dileğimle bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle